Model çalıştılar. Mezarlıklarda yapılacak müştemilatla ilgili standart olsun, çevre düzeni ve ihale hazırlığı da fen işlerimiz bitirmek üzere. Biz uğraşmayacağız. Belli, yapılacak iş belli, firma belli. Şu anda müracaatlar arıyoruz. Oraya gidecek şu kadar etrafını çit yaptı. Hak ediş yapacak. Şu binayı istiyoruz ya da oradaki müştemilatı, musalla taşı, sundurması vesaire. Standart bunlar. Her mezarlığın ayrı bir görüntüsü de olmayacak. Çok abartılı da olmayacak. Abartılı da yapılıyor. Biraz kaynak israfı oluyor. Ben hassasiyetinize katılıyorum mezarlıklar konusunda. Ama çok kısa sürede çok yol alacağız bu konuda. Çok da bana... Zaten ihalenin hangi aşamadayız Engin Bey? İhaleyi yapıyorsun bu ay içerisinde. Tamam. Şimdi otogar esnafıyla ilgili Sayın Ekmekçi, eğer beni otogar esnafı size şikayet ettiyse buradan onlara sistemlerimi gönderiyorum. Yani iyilik yap, maraz gör gibi bir şey oldu. Yahu ben problemlerinin çözülmesi için her türlü gayreti gösteriyorum. Ben yasa dışı bir şey yapamam, bir borcu erteleyemem, bir tahsilatı yapamam diyemem. Arkadaşlarıma, hukuk müşavirimiz burada, daire başkanlarımıza şunu söyledim. Yasaların bana verdiği yetkiyi sonuna kadar kullanalım, otogardaki bu problemi çözelim dedim. Yani bu insanların borçlarını bir şekilde tasfiye edelim. Bir şekilde indirim gerekiyorsa, taksit gerekiyorsa yasalar bize... Efendim tamam da avukatlık ücreti de yasal bir ücret değil mi? Ben onu keyfime göre almıyorum. O konuda da çalışıyorlar. Şimdi meclise getirdik. Az önce komisyona sevk ettik biz onu. Bu işte biz çözme gayreti içerisindeyiz bu sorunu. Onun için meclise getirdik. Meclis kararı alalım. Komisyonda görüşün. Hangi yükü alabiliyorsak meclis olarak, hangi sorumluluğu, o sorumluluğun sınırlarını bana çizin. Ben de o şekilde idari olarak kararlarımı alayım. Benim de istediğim bu. Amatör spor kulüpleri konumuzu biz geçtiğimiz yıl malzeme yardımı yapmıştık Sayın Ekmekçi. Bir talep geldi. Nakdi yardım yapılması yönünde spor daire başkanımız burada değil mi spor daire başkanımız? Nakdi yardımlar, tamam bilgim var, az önce bir önemli bir konu için ayrıldı, bilgim var. Biz 1 milyon 160 bin TL yardımda bulunacak. Spor kulüplerine Ekim ayı ödemesini almışız bunu. 1 milyon 160 bin lira. Her kulübe belli bir miktar. Yine 125 sporcu, 65 antrenöre bu ödül, başarı ödülü. 595 bin lira, 565 bin TL'de onu belirlemişiz. Bu yardımları da yapacağız. Sayın Topkara'ya gelelim. Şimdi personel konusu bizim biliyorsunuz iki şirket, ikisi de belediye ait olan İmar AŞ ve Kültür AŞ'den biz hizmet alımı yapıyoruz. Bir şartnamesi var, teknik şartnamesi var. Geçtiğimiz dönemde yapılan teknik şartname, uygulamalar farklı. Her daire kendine göre şartname hazırlıyor, alım yapıyor. Ben tarım dairesiyim. Ziraat mühendisini şu kadar maaşla çalıştırıyorum. Diyelim ki park bahçeler de ziraat mühendisi çalıştırıyor. Onların da şartnamesinde farklı bir ücret var. Şimdi biz bunu seyyanen eşit bir şekilde getirdik. Yani bir ziraat mühendisi park bahçelerde de olsa, tarım dairesinde de olsa ücret skalası aynı, değişmiyor. Biz eşit işe eşit ücret. Biz huzuru, huzursuzluğu değil, siz ona çok vurgu yaptınız. Biz adaletsizliği değil, adaleti tesis etmek için bu yorucu, meşakkatli, riskli yöntemi tercih ettik. Şu anda bizden maaş alan çalışanlarımızın en düşük aldığı ücret 1 Temmuz 2020, 1 Temmuz 2021 arası ortalama 3370 TL.
Akdeniz Belediye Başkanı Muhammed Mustafa Gültak, Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan'a nezaket ziyaretinde bulundu. Sıcak ve samimi bir ortamda gerçekleşen buluşmada başkanlar her iki belediyenin yürüttüğü bir takım proje ve çalışmalar hakkında fikir alışverişinde bulundu. Tüm belediye başkanlarının Mersin'in yararına ve parti ayrımı gözetmeksizin çalıştığını vurgulayan Akdeniz Belediye Başkanı Gültak, ağabeyim olan Neşet Tarhan yıllardır başarılı bir şekilde belediye başkanlığını yürütüyor. Merkez ilçe belediye başkanlarının birlikte çalışması kentimiz için son derece faydalı dedi.
Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan ise belediye başkanlarının birlikte hareket etmesinin Mersin'in yararına olduğuna dikkat çekerek hepimizin ortak derdi, sorunu ve amacı Mersin'imizdir. Büyükşehir Meclisimizde de bir araya geliyor, olan biteni paylaşıyoruz. Siyasi düşünceniz ne olursa olsun birlikte hareket etmek durumundasınız diye konuştu. Ziyarette Başkan Tarhan, Başkan Gültak'a Soli Pompeipolis sütunlarının resmedildiği anı tabağı hediye etti. Mersin'in Mut ilçesinde asırlık ağaçlar kesildi. Eski hastanenin bahçesindeki ağaçların bir kısmının kesildiğini gören bazı mutlu vatandaşlar bu duruma tepki gösterdi. TEMA, Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı gibi bu duruma sistemli tepki gösterebilecek sivil toplum kuruluşlarını göreve çağıran vatandaşlar bu duruma sosyal medya hesaplarında yer vererek kendilerine destek aradılar. Bu konuda Twitter'da kesilen ağaçları paylaşan bir vatandaşa yine Twitter'dan cevap veren ilçe kaymakamı Muammer Köken, çam ağacı budanmaz, ayrıca belli bir yaş üstünde olanlar tehlike yaratır. Malum ilçemizin Poyraz'ı meşhur. Orman işletmesindeki mühendislere incelemesi yaptırılarak seyreltildi. Duyarlılığınıza teşekkür ederiz diyerek cevap verdi. Mersin'de rüşvet karşılığı işgal edilmiş hazine arazilerini bazı şahıslar adına tapulaştırdıkları iddiasıyla gözaltına alınan 4 şüpheliden ikisi kamu görevlisi, 3 kişi tutuklandı. Bir istihbaratı değerlendiren İl Jandarma Komutanlığı, KOM Şube Müdürlüğü ekipleri, Mezitli, Yenişehir ve Toroslar ilçelerinde vatandaşlarca işgal edilmiş bazı hazine arazilerinin geriye dönük 5-10 yıllık ecri misil bedellerini ödemelerine yardımcı olarak para karşılığı vatandaşın adına tapulaştırma işlemi yaptıkları ileri sürülen şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Yaklaşık 2 ay süren araştırma ve takip sonucunda rüşvet almak ve vermek suçunu işledikleri tespit edilen şüphelilere yönelik düzenlenen operasyonda 3'ü kamu görevlisi, 4 kişi gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından rüşvet iddiasıyla mahkemeye sevk edilen zanlılardan ikisi kamu görevlisi, 3 şüpheli tutuklanırken bir kişi adli kontrol kapsamında serbest bırakıldı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, Serkan Tultak ve Ufuk Cavlı'nın hazırlayıp sunduğu Yerel Gündem programının canlı yayın konuğu oldu. Kızıltan, ülke ve Mersin gündemine dair görüşlerini açıkladı.
Pandemi dönemi nasıl geçti sizin açınızdan? Bir de bu nasıl başardınız bu halkla beraber olmayı? Olabiliyormuş demek ki yani.
Pandemi süreci, onu söyleyeyim, henüz geçmedi.
Evet. Ha, yoğun olan.
İlk başladığından daha şey durumdayız.
Daha tehlikeli.
Daha tehlikeli durumdayız.
Evet.
Bir dönem herkes sanki her şey bitmişçesine hepimiz zincirlerimizden kurtulmuş gibi hareket etmeye başladık.
Aynen.
Bu hepimiz için geçerli. Benim için de geçerli, senin için de geçerli. Ama şimdi şu son zamanlarda yakınlarımızda da görmeye başlayınca ben diyorum ki hep çember daraldı. Artık çok yakınlarımızda.
Görmeyince bitmiş gibi hissediyorum.
Tabii daha önce bilmediğimiz insanlar oluyordu ya da bildiğimiz insanlar olmuyordu. Şimdi çok yakınlarımıza geldi. Onun için çember daraldı. Önlemleri daha çok uygulamalıyız, daha katı uygulamalıyız. Tabii pandemi sürecinde iş dünyasının çok sorunları oldu, zorlukları oldu. Bu hala da devam ediyor. Bu önümüzdeki süreçte de ne olacağını da bilmiyoruz. Bu pandemi, bu virüs bu kadar tırmanırsa yeni önlemler alınır mı, alınmaz mı? Yeni önlemler alınırsa ekonomiyi, iş dünyasını, tabii bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı. Sosyal hayatı nasıl etkiler? Sosyal hayatı etkilerse işte insanlara hizmet veren birçok işletme var. Bunlar uzun süredir çalışmıyor, çalışamıyor. Evet. İşte otellerimiz var. Turizm alanında çok büyük bir olumsuz etki yarattı. Şimdi düğünler, şimdi habire ben otel sahibi arkadaşlardan, düğün salonu sahibi arkadaşlardan duyuyorum. Aldığımız peşinatları tabii doğal olarak insanlar geri istiyor. Sözleşmeler yaptık, protokoller yaptık. Eylül, Ekim ayında düğünler yapılmak üzere. Şimdi bunların hepsi insanlar verdikleri peşinatları geri istiyor. Bizler de bu paraları aldık, harcadık, işletmemize harcadık.
Evet.
Çünkü uzun bir süreç iş yapmadık, para kazanamamıştık, borçlarımız oldu. Bu paraları aldık, kullandık. Şimdi bu paraları nasıl ödeyeceğiz diye.
Mersin'de eski eşi Nida Nur Yılmaz'ın cep telefonu kamerasıyla çektiği özel görüntülerini arkadaşlarına gönderdiği iddiasıyla hakkında dava açılan Burak E'nin yargılanmasına başlandı. Burak E ile Nida Nur Yıldız 8 Eylül 2018 tarihinde evlendi. Anlaşmazlık üzerine Nida Nur Yıldız boşanma davası açtı. Çift 10 Ocak 2019 günü boşandı. İddiaya göre Burak E, Yıldız'ın özel görüntülerini boşanma aşamasında cep telefonundaki mesajlaşma uygulamasından arkadaşlarının olduğu gruba gönderdi.
Durumdan haberdar olan Yıldız, eşinin 3 farklı kadınla çekilmiş görüntülerini de buldu. Delilleri toplayan Yıldız, savcılığa suç duyurusunda bulundu. Yürütülen soruşturma sonunda Burak E. hakkında özel hayatın gizliliğini ihlal etmek suçundan dava açıldı. Davanın ilk duruşması bugün 15. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü.
Söyleyeyim, ben bu davanın peşini bırakmayacağım zaten. Hani gerçekten avukat hanım da dediği gibi bir cinsel hedef haline getirildim. Hatta duruşma anına mahkemeye girmeye 5 dakika kalana kadar hala yorumlar, mesajlar aldım. İşte inanmıyoruz, fotoğrafını at, görüntünü at da görelim, inanalım gibi. Bunların hiçbiri, bunlar basit numaralar. Bunlar beni yıldıracak, utandıracak, vazgeçtirecek şeyler değiller. Ben hakkımı almadan hiçbir şekilde bu davadan vazgeçmeyeceğim. Hiçbir şekilde korkmayacağım. Ve şuna inanıyorum, bu sadece benim davam değil. Hani toplumun namus ve ahlak anlayışına yapılmış bir hareket olarak görüyorum bunu. Ve tabii ki takdir mahkemenin ama toplumun namus ve ahlak kavramını ayaklar altına alacağına inanmıyorum. Yine dediğim gibi takdir mahkemeye aittir.
Duruşmaya tutuksuz sanık Burak E. katılmadı. Çok sayıda kadın derneği üyeleri de adliye önüne gelerek Nida Nur Yıldız'a destek oldu.
Sanık ve sanık müdafi tarafından mazeret dilekçeleri sunulduğu için sadece katılan olarak Nida Hanım ve katılan vekil olarak bizler bulunmaktaydık. Nida Hanım boşanma aşamasında Avukat Sahra Düzgün Tüccar tarafından bu dosya yürütülmektedir. Ben yetki belgesiyle girmiş bulunmaktayım. Ve iddianame kabul olunduktan sonra şu an kovuşturma aşamasındayız. İlk duruşmamız yapıldı. Henüz dinlenecek pek çok tanığımız var. Delillerimiz mevcut. Dosyaya bilirkişi raporları mübrezdir. Sadece şunu söylemek istiyorum. Aslında fiziksel ve devamlı cinsel şiddet uygulanmakta. Günümüzde böyle pandemi döneminde cinsel şiddet yerini azaltmıyor, katlanarak devam etmeye çalışılıyor. Nida Hanım da aslında cinsel bir hedef haline gelmektedir. Bu kadın mücadelesi aslında içlerindeki boşlukta eli hiçbir yere varamayan kadınlardan değil, hayatın bizzat kendisinden kaynaklanan çok büyük bir onur mücadelesidir.
Mersin'de iki römorkun çalınmasıyla ilgili gözaltına alınan bir kişi mahkemece tutuklandı. MOBESE kameralarına takılan şüphelinin boş çekiciyle gelip römorklu şekilde dönme anları görüntülendi. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri Mezitli'de iki farklı sürücü kursuna ait römorkların çalınmasıyla ilgili çalışma başlattı. Kamera kayıtlarını inceleyen ekipler söz konusu römorkların kırmızı renkli bir çekiciyle götürüldüğünü tespit etti. Aracın yapılan sorgulamasında çekicinin YY isimli şahsa ait bir nakliyat şirketi adına kayıtlı olduğu belirlendi. Şirket sahibiyle yapılan görüşmede çekiciyi 2 yıllığına TI isimli şahsa kiraya verdiği anlaşıldı. Bunun üzerine Polnet kayıtlarında aracın yerini belirleyen ekipler şüpheliyi Kayseri'de gözaltına aldı. Mersin'e getirilen şüpheli ifadesinin ardından sevk edildiği mahkemece tutuklandı.
Erdemli Belediyesi Şehir Tiyatrosu pandemi sonrası kontrollü sosyal hayat kurallarına uygun olarak sergilediği Odun oyunuyla sanatseverlerden tam not aldı.
Ha! Sen nereden biliyorsun la elin robotunu dedim, bir kapattım buna.
Ama beyefendi çok ünlü bir tiyatro kahramanı kendisi.
Allah dediğimin ne bilmeyecek lan.
Şadiye! Bakayım gelin ha! Ben de diyordum bu ter kokusu nereden geliyor?
Erdemli Belediyesi Şehir Tiyatrosu, Belediye Kültür Merkezi'nde düzenli hale getirdiği ancak pandemi döneminde ara verdiği tiyatro gösterilerine kontrollü sosyal hayat kurallarına uygun bir şekilde yeniden başladı. Odun isimli komedi oyununun gala gösterimini gerçekleştiren Belediye Şehir Tiyatrosu oyuncuları gösterim esnasında maske, mesafe ve hijyen kurallarına da dikkat çekti.
Sipariş alsın, çay getirsin, bir şeyler yapsınlar. Alemi avradıma basmasın ağzını burnunu.
Biz istedik ki, baktık gördük ekip olarak, kadına vurma, kadına şiddet gösterme, kadına şunu yapma, bunu yapma demekle olmuyor. Sözüm maalesef meclisten içeri, içimizdeki odunları bir de bizim gözümüzden görün istedik. Umarız bir yerlere dokunabilmişizdir. Şimdiden hepinize bu mesajın geçtiğini düşünüyorum.
Sosyal mesafe kuralları çerçevesinde maskelerimizle, dezenfektan kullanarak salona girmek suretiyle yine de bu oyunu sahneledik, sergiledik. Bizleri yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ediyoruz.